23 bin metrekarelik bir park atıldı. Kullanılmıyordu. Tamamen.
Hayırlı olsun. Başarılar.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Arkadaşlar bak burada
Teşekkürler. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Ederseniz biraz parka bakalım.
Arkadaşlar şu önü bir açalım lütfen.
Hemen açalım.
Allah Allah.
Şu önü bir açalım arkadaşlar. Evet.
Ben çok ilginç teklifte bulunuyor.
Ben kepçe operatörüyüm. Ama ben kadınım diye bana iş verilmiyor.
Öyle şey tabii.
Bir bakın bakalım, konuşun valla.
Arkadaşlar
Ben diye.
Başkanım bir tane alın.
Evet, güzel bir park olmuş. Ben de mutlu oldum. Burada mı oturuyorsun?
Evet, burada yakındayız.
Güzel. Okul. Okul.
İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum.
Öyle mi?
Haliç Üniversitesi'nde okuyorum.
Haliç Üniversitesi'nde okuyorum ben de arkadaşlar.
Güzel.
Lise mezunuyum.
Tamam.
Ziyaret yapıyorum.
Şimdi burada basketi takılıyoruz. Evet. Güzel, ne güzel. Başarılar da. Hangi bölüm İstanbul?
Biyoloji.
Yani. Başarılar dilerim.
Geçinemiyoruz.
Biliyorum, farkındayım.
Gidip hiçbir yere gidemiyoruz, oturamıyoruz kimseye. Nasıl düzelecek bu iş?
Tam da onun değişmesi lazım.
Nasıl
Şu an ne yapıyorsun? Yani okul bitirdin mi?
Ben şu an sınava hazırlanıyorum.
Liseyi bitirdin.
2 hafta sonra inşallah üniversite sınavına gireceğim.
İnşallah. Şimdi zaten senin gibi gençlerin İstanbul'da o kadar büyük sayısı var ki. Yani biz mesela yaptığımız araştırmalarda 350 bin genç tam böyle arafta ne yapacağını bilmiyor. Okul geçişini başaramamış henüz, ona çalışmak istiyor, başarmak istiyor. Ama ekonomik özgürlüğü yok. Tam bu anlamda biz gençleri destekleyici bir genç kart hazırlığımız var iktidara gelince. O dönemde yalnız bırakmamak adına, hem ekonomik olarak desteklemek hem sosyal olarak desteklemek adına gençlere dönük bir planımız var. Bir ikincisi, tabii seni yani bu boşluğa bırakmadan, liseyi nerede bitirdin mesela?
Tuncay Azapan yukarıda meslek.
Yani liseyi bitirdin, seni bir mesleğe hazırlamak, geleceğe hazırlamak bizim sorumluluğumuz olmalı. Ve özellikle büyük şehirlerde bu boşluğu yaşayan çok gençler olduğunu farkındayız. Yoğun çalışıyoruz. Bizim mesela istihdam ofislerimiz var. Biraz orada sohbet etmeni isterim. Oraya davet ederim seni. Orada danışmanlarımız var. Hem mesleki danışmanlık yapıyorlar. Hem tabii ki üniversiteye hazırlığına da destek olabiliriz. Onunla ilgili de kurslarımız var. Ona da katılabilirsin. Yani her yönüyle yanında olmayı isteriz bugünlerde ama esas mesele ekonomi dediğim gibi. Yani aileden gelen, işsizlikten gelen, ekonomik sıkıntılardan gelen ekonomik sıkıntı çok fakirleşti ülkemiz. Yani bu duruma düşmemeliydik. Bunu çözmek için iktidar olmak istiyoruz.
Canım oldu.
Anneciğim, Hoş geldin, kurban olurum. Sağ ol anneciğim.
Oğlum o sene ne kadar şey çektik, yazlığa gidecektik.
Ay kurban olurum. <laughs>
Eğer gitseydik, sonra geri dönecektik kesmeden. Oğlum oradadır,
Allah. Nerede yazdık?
Oğlum İzmir'de, öğretim üyesidir.
İzmir, oraya gideceksin. Ama sanki Artvinli misin anneciğim sen?
Boğaziçi'de çıktı. Rizeli.
Ha, neyse, çay elinden, tamam.
Zaten Çay elinden ama 67'den beri.
Merhaba. Olur olur olur. Nasılsınız?
İyiyiz.
Hangi okuldu?
Avcılar Kız İmam Hatip Lisesi. Fotoğraf çekebilir miyiz? Avcılar.
Avcılar. Başarılar. Hoş geldiniz.
Başkanım, Türk Dünyası Kültür Mahallesi, Florya Akvaryumu gezdik. Daha sonrasında da Havacılık Müzesi'ni gezeceğiz. Yemek ikramımız aldığımız yerlere de geri bırakacağız.
Güzel. Her şey yolunda mı?
Evet, yemekler gelince çok daha iyi olacak. Ben bunu yapıyorum.
Ama iyidir önden onu yemek. Tadı daha iyi olur.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Daha iyi oluruz inşallah.
Merhaba. Her şey güzel olacak.
İnşallah. Bazen tatlı en güzel aç karnına yenir biliyorsun değil mi? <laughs> Neyse. Yemeğin geç gelmesine bahane değil ama.
Annemin size çok selam var.
Sağ olsun.
Sizi çok seviyormuş.
Sağ ol.
Kendisi burada değil şu an ama kendi selamlarını iletti.
Benim de selamlar.
Söylememi istedi. Sizi çok seviyormuş.
Sağ ol.
Özellikle de dedi ki fotoğraf çekilip bana at bekliyorum dedi.
Gel.
Müsait olduğunuzda.
Gel. Evet. İyi günler. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Başkanım hoş geldin başkanım.
Teşekkürler. İyi pazarlar.
Başkanım hoş geldin.
Sağ ol. Sağ ol.
Nasılsınız?
İyiyim, sizi
Allah muvaffak etsin.
İnşallah. İyi günler. Sağ olun. Dayıcığım, sağ ol.
Ben Beylikdüzü'nden geliyorum.
Ay kurban olurum. Sağ olasın. Eskiden burada mı oturuyordun yoksa? Sağ ol anneciğim. Sağ ol. İyi pazarlar.
Teyzemi alayım ben.
Teşekkürler. Sağ ol.
Başarılar.
İyi günler anneciğim. Ellerinizden öperiz. İyi pazarlar. Bereketli olsun gününüz. İyi pazarlar. Geçsin inşallah. İyi pazarlar.
Ben de Trabzonluyum.
Memnun oldum. Nasılsınız? İyi misiniz?
Memnun değiliz pazarda.
Evet. Biraz pahalı.
Biraz değil.
Düzeltmemiz lazım.
İnşallah.
Bize destek verin.
Veriyoruz inşallah.
Tamam ablacığım. Sağ ol ablacığım. Teşekkür ederim.
Başkanım.
Nasılsınız? Amin. Hepimiz.
Sizinle birlikte olsun.
Teşekkür ederim.
Hızır sizinle birlikte olsun.
Sağ olun.
Sizi çok seviyoruz.
Sağ ol. Sağ ol.
Hızır sizinle birlikte olsun.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Amin ablacığım. Sağ ol ablacığım.
Bir Rizeli olarak Trabzonlu başkanımla her zaman gurur duyduk.
Sağ ol kardeşim ben.
Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Biz Orduluyuz. Hep sizin hayranınız. Çok seviyoruz
Sağ ol anneciğim. İyi misiniz?
İyiyim, ben de Orduluyum.
Memnun oldum anneciğim. Sağ ol.
Bizi çeker misiniz?
Sağ ol. Kolay gelsin.
Ay ne olur çekin.
Ben yardımcı olayım, verin bize.
Ay sizi çok seviyoruz. İnşallah Allah yardım etsin ya Rabbi.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.